Arkadaşlar selamlar. Ee, bir tane video daha çekmek istedim sizin için. Bu da değişik bir şey olacak. <clears throat> Biliyorsunuz arkadaşlar, ses topları, teypler vesaire, şarj soketleri çok kırılıyor. Onlardan bir tanesi elimize geldi. Şimdi onunla alakalı e, başka bir farklı bir yöntemde tamir yapacağız arkadaşlar. Artık yani şöyle söyleyeyim, çünkü bunda arkadaşlar şöyle bir durum var. Şarj soketinin normal şartlarda üzerinde yani herhangi bir e, nasıl diyeyim size, herhangi bir böyle bir destek olmadığı için şarj soketi taktıktan sonra e, hafif bir oynamada maalesef arkadaşlar soket kartın üzerinden kopuyor. Yollar kopuyor ya da kendi üzerinden çok çabuk bir şekilde kırılıyor. Biz de arkadaşlar müşteri geldi ya dedi, böyle böyle sürekli ben soket değiştiriyorum. Başka bir şey yapalım dedi. Tabii ki de dedim, yani ne demek, bu bizim işimiz dedim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, biz buna farklı bir şekilde bir şarj sistemi yapacağız. Bundan sonra eğer ki yani eline alıp böyle sallamadığı sürece kolay kolay kopmayacak. Başka müşterilerimize bunu yapmıştık. Mesela örnek veriyorum, adamın kartının şurası kırık, komple kırılmış, yani yamultu, yamulturken buraya komple kırmış. Soketin tutacağı ayak girişi bile yok. O zaman arkadaşlar bu video tam size göre arkadaşlar. Başka bir video daha yapmıştım farkındaysanız. Bu soketlerle alakalı bir kelepçe sistemi vardı. Kanalımda soketle kullanacaklar için çok güzel bir video hazırlamıştım. Onu da kanalımda arayarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Onda da kelepçe sistemi kullandık arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi normalde telefonlarda mesela <clears throat> telefon soketi örnek mesela burada değil mi? Ama bunun üzerine soketin e, buraya bir buzzer geliyor. Buzzer ne yapıyor? Burada sokete destek oluyor. Soketin yukarı aşağı oynamasını zaten engelliyor. Bunlarda öyle bir sistem yok arkadaşlar. Maalesef gördüğünüz gibi üstü boş. Herhangi bir yere temas edip güç alacak bir yeri yok. Bundan bundan dolayı arkadaşlar e, maalesef e, cihaz çabuk bozuluyor ya da kırılıyor. Yani böyle bir durum var. Şimdi arkadaşlar işinize evde yaramayan bir kablo, U S B kablosu bulun. Yani bu şey ne derler, telefona taktığınız soket kısmı, kısmı kırık olabilir. Ya şu bizim mahallede bir tane kedi var var ya, tam kabadayı ya. Hepsini dövüyor arkadaş. Yemin <laughs> gene birini kovalıyor. Yemin ederim ya. Neyse. <coughs> Arkadaşlar Burada e, bir U S B kablomuz şart. Yani burası, bu taraf sağlam olsa yeter bizim için. Buradaki U S B kafasını kesip atın. Şimdi arkadaşlar bu cihazda e, bu kabloda önemli olan şimdi artı eksi yerimiz önemli. Öncelikle kablonun artısı eksi genelde arkadaşlar kırmızı ve siyah kablolar oluyor. Bununkisi biraz griye dönmüş artık. Belki eski model olduğu için solmuş olabilir. Genelde arkadaşlar siyah ve kırmızı uç artı ve eksi olarak kullanılır. Kırmızı uç artıdır. Eksi uç da eksidir. Hatta hemen şöyle bir denemesini yapalım. <clears throat> Hemen bir voltaj ölçümünü gerçekleştirelim. Hem de kablomuz sağlam mı ona bakalım. Şimdi ben burada bakın şimdi eksi uca eksi probumu bağladım. Artı uca da evet gördüğünüz gibi kırmızı uca da e, kırmızı probu bağladım. beş nokta iki volt geliyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bu kablomuz sağlam. Şimdi de <clears throat> kart üzerindeki eksi ucumuzu <clears throat> ve eksi ucumuzu bulacağız arkadaşlar. Onu bir e, ölçü aletiniz varsa kısa devre moduna alın şu şekilde. Yani ötme moduna alın. Ötme modunu aldıktan sonra kartımızdaki U S B giriş kısmını şöyle çevirelim. Evet arkadaşlar, U S B kısmını zoomladım. Bakın şimdi art, e, eksi probumu herhangi bir topraklamadan alabilir şu şekilde. Yani mesela buraya dokundurabilirsiniz. Sıkıntı yok. Daha sonra da şuradaki ayaklara, evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar e, eksi kısım sağ tarafta kalıyor. Artı kısım da arkadaşlar solda kalıyor. Yani siyah e, sağ tarafa bağlayacağız. Kırmızıyı da sol tarafa bağlayacağız. Genelde arkadaşlar e, nasıl diyeyim size, M P üçlerin şarj soketleri yani ters olmadığı sürece, yani taktığınız bölüm bunun tersi olmadığı sürece yani yüzde doksan beş bu şekilde. Genelde sağ taraf eksi, sol tarafta artı oluyor. Dil kısmının hani çevresi tam aşağı gelirse o zaman olmaz arkadaşlar. Ama yüzde doksan beşi budur arkadaşlar. Ölçü aletiniz yoksa bile bakın eksi kısmı sağ taraf, artı kısmı da arkadaşlar sol bacağa geliyor. Yani üstten baktığınız zaman. Şimdi biz de <clears throat> Kablomuzu evet şarj soketimizin önce şuradan geçirelim. Yani bu arkadaşlar şey var ya, ilk önce e, kabloyu geçirelim ki şeyden, aa, ne derler? Evet, geçirdik. <coughs> Bir dakika. Arkadaşlar şarj sok ilk önce ben kabloyu şeyden geçiriyorum. Ne derler? Ön panelden geçiriyorum. Evet. Daha sonra gösteririm size tekrardan. Sıkıntı değil. Evet, ön panelden ben geçirdim. Şimdi kablo içeride kalacak o yüzden. <clears throat> Şimdi evet, ışığımızı açalım. Evet, şimdi eksi ucumuzu eksiye, artı ucumuzu da artıya bağlayarak bu başınıza gelen dertten uzun bir süre boyunca kurtulacaksınız arkadaşlar. Uzun bir süre sizi bu idare edecek. Evde çocuğunuz vardır ya da işte ne bileyim ufak çocuk vardır, çok oynuyordur, koparıyordur. Olabilir. O yüzden bu çözüm arkadaşlar uzun bir süre sizi idare edecektir. Evet, öncelikle arkadaşlar lehim yapacağınız uçları öncelikle e, lehimle doldurmanız lazım. Şimdi arkadaşlar eksi ucu isterseniz yani şuradaki, bakın şuraya da bağlayabilirsiniz. Yani soketin saplandığı kısım var ya, burası da artık eksidir. Sıkıntı yok. İstersen bunu buraya bağla. Problem değil. Eksi ucu buraya da bağla, buraya da bağlaması sorun değil. Sadece artıyı sol bacağa bağlamak zorundasın. Başka yere bağlayamazsın. Yani eksi uç her zaman arkadaşlar e, nasıl size topraklama hattı olduğu için istersen bakın bu flash belleğin kafasına bile bağlayabilirim ben. Hiçbir şey olmaz. Yine çalışır. Sonuçta topraklama hattımız bu. Birbirine yakın olmaması için ben eksi ucu e, şeye vereceğim. Ne derler? Soketin kendi bağlandığı kısım var ya, oraya vereceğim ki artı uçtan biraz daha uzak olsun diye. Birbirine değmemesi için. Evet. Ben şimdi yeterince küçülttüm ki sağa sola gelmesin. Şimdi aynı şekilde board üzerinde tazeleme yapalım. Daha sağlıklı tutması için eski Evet. Eski lehimlerden kurtaralım arkadaşlar kendimizi. Şimdi <clears throat> eksi ucu eksi uca bağlayalım. Artıyı da artıya verdik mi? Evet, artı ucu da artıya bağladık. Evet, gayet de sağlam oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şimdi geniş açı alıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızı evet, soket kısmını hallettik. Yani daha doğrusu bakın şimdi buradan da geçirdim ki kapatacağım ya, o yüzden. Şuradaki on off düğmesi. Şimdi bataryamız var. Ben bunu denemek istiyorum ilk önce. Bakalım çalışacak mı diye. Evet, şöyle yapalım. Evet, çektik. Bataryamızı da bağlayalım. Cihazımı şimdi bakın bunu şarja takacağım. Bunu direkt e, adaptöre takabilirsiniz. Evet, bunu direkt adaptöre bağlıyorum. Bağladım. Evet. Bu cihazda e, zannedersem başka bir problem daha var. Maalesef öyle gözüküyor. Yok, problem yokmuş. Sadece bataryamız boşmuş.
Bluetooth modu.
Tamam, evet arkadaşlar, bir sıkıntı yok. Hatta şu anda dolumunu da yapıyor. bir nokta dokuz volt çekiyor. Evet, herhangi bir sıkıntı yokmuş. Ben ışığını bozmuşlar arkadaşlar. Işık bozuk olduğu için ben fark edemedim. Yani bozuk olduğunu düşünüyorum ama şuradaki led lambasını bozmuşlar. O yüzden ışık yanmıyor. O da çok önemli değil. Şu anda bataryamızı dolduruyor arkadaşlar. Hatta şöyle gösterebilirim sizin için. Bakın. Burada benim e, şöyle çıkaralım. Evet.
Evet, bakın arkadaşlar, burada bataryayı dolduran kısımda çektiği amperi görebilirsiniz. Biraz bulanık gözüküyor ama şurada arkadaşlar bir nokta sekiz. Bakın şimdi ben çekeceğim. Bakın sıfırlandı. İşte tekrardan bağlıyorum. Evet. Görüyorsunuz. Şu an şarj ediyor arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Gayet de güzel bir şekilde dolduruyor. Şimdi cihaz toplamasını yapacağım. Ondan sonra topladıktan sonra da bir genel görüntü atacağım size. E, ekleyeceğim. Şimdi cihazı toplayalım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Ve de ayrıca arkadaşlar şuraya bir tane e, şey bağlı arkadaşlar. Cırt cırt var ya arkadaşlar. Bir şuraya cırt cırt atın. Şöyle cırt cırt olursa eğer kablonun sıkıştığı için buradan gitmesine engel. Buradaki kablo içeri rahat duracak arkadaşlar. Bir tane cırt çekerseniz ne kadar çeker çek koparamazsın yani o cırt oradan. Bir tane cırt takalım. Evet, bir tane kablo toplama cırtları var arkadaşlar. Onlardan bir tanesini şuraya takalım. Bakın şu şekilde. Evet. Evet, cırt taktık arkadaşlar. Yani cırtı çekseniz de çıkmayacaktır yani oradan. O yüzden böyle bir şey yaparsanız daha sağlam olacaktır arkadaşlar. Evet. Bakın buradan ben çeksem de bunu. Bakın şimdi çekiyorum, gelmiyor. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, cihazımızı bitirdik. Bakın şu şekilde oldu. Cihazımızı artık şarja takarken sadece şunu takacağız. Evet, cihaz çıkışını buradan aldık abi. Bakın içeriye kelepçe attığım için gelmiyor. Çok hani bildiğin asıl kopartman lazım. Şu anda şarjımızı da yapıyoruz. Evet. Evet. Cihazımız arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Bluetooth modu.
Arkadaşlar Burada e, farklı bir yöntem. Kablolu şarj soketi değişim yöntemini gösterdim size arkadaşlar. Her türlü e, taşınabilir ses cihazlarınıza uygulayabilirsiniz. Sadece kablo üzerine olacak arkadaşlar, bu kadar. Kablo üzerine bu şekilde dolayabilirsiniz yani. Ya da işte ona göre bir şey yaparsınız kendinizce. Şarjı bittikçe kabloya bağlarsın. Daha sonra tekrardan üzerinde kalır, çıkartmazsın. Yani bu şekilde arkadaşlar olacak bundan sonra kullanılışı. Bu da arkadaşlar <coughs> farklı ve güçlü bir soket yöntemi. Kolay kolay da bir daha bozulmaz. Yani kabloyu kopartmayıp ya da ucunu kopartmadığınız, kırmadığınız sürece emin olun ki arkadaşlar bu yöntemde e, şarj soketini on kere kırıyorsan belki bunu on, on bir kere kırırsın, kırabilirsin. O da zor yani. Asılıp kopartman lazım. O da artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey, sakın unutmayın arkadaşlar. Öncelikle geçireceğiniz yerden kabloyu geçirin. Ondan sonra lehimleyin. Yoksa bir daha, çünkü bu kablo kafası geniş olduğu için e, bir daha oradan geçiremezsiniz. Bunu unutmayın. Sonra uğraşıp tekrardan çıkarabilirsiniz. Bu kablo kafası geniş olduğu için görüyorsunuz, buradan taktık. Arkadaşlar umarım bu çözüm yönteminizi beğenmişsinizdir. Kartı kırık. Bakın soket yerleri kırılmış. Her cihazda bu yöntem işe yarar. İşe yaramaz diye bir şey yok. İstersen kardeşim tablete dahi yapabilirsin. Şarj e, tabletin abicim mesela örnek veriyorum şarj e, şeyi kopmuştur. Kartı kırılmıştır abi. Kart kırılması ayrı. Yolları kopuktur. Yol çekersin, o ayrı. Kartın e, hani soketin oturduğu, ayakların oturduğu sağlı solu dört bacak, orası mesela komple kırılıyor. Kopuyor. Bazen anakart tam kenarına yapıyorlar soket yuvasını. Bu köşeden kopuyor anakart. Hadi gel de bağla. Bağlayamazsan kardeşim bu şekilde çözebilirsin. Ben bu şekilde e, yapılmayan tabletlere de alanları yapıp aynı bu yöntemle verdiğim çok oldu. Abi dedim, adam dedik abi dedi, ben daha on beş yere gittim. Kim açtı cihazı yapamadan geri verdi olmaz diye. Aldım adama aynı şekilde kabloyu bağladım abi. Adam nasıl abi Allah razı olsun diyor. Sağ ol, teşekkür ederim. Kimse yapmadı abi. Sıkıntı yok abi, böyle çalışıyor olduktan sonra ne önemli değil diyor. Ben tabletin arkasına bir yuvarlak yapıp oraya sabitlerim, problem değil dedi. Adam nasıl sevindi. Ya çözülmeyecek diye bir şey yok arkadaşlar. Çözebilirsiniz tabii ki. Her şey çözülür. Çözülmeyecek diye bir şey yok. Bu şekilde arkadaşlar e, arızamızı, şarj girişini tamir ettik. Umarım sizin için de güzel bir video olmuştur. Herkese geçmiş olsun arkadaşlar. İsteyen, yapamayan varsa buyursun gelsin servisime getirsin yapalım.